Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte otuz bir Ağustos iki bin yirmi bir Süper Loto çekiliş sonucuna bu videoda beraber bakacağız. Sizler hafta Salı, Perşembe ve Pazar günleri saat yirmi bir otuzdan sonra Süper Loto çekiliş sonucunu öğrenmek için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Şanslı altı adet numaramızı küçükten büyüğe sizlere aktarıyorum. beş, yirmi bir, otuz beş, otuz altı, elli beş, elli yedi. Bunlar bizim şanslı altı adet numaramız. Eğer bu şanslı altı adet numaradan iki, üç, dört, beş ve altı bilirseniz bildiğiniz sayı büyüklüğünde ikramiye kazanabilirsiniz. Süper Loto oyununun kolon bedeli üç liradır ve saydığımız günlerde yani Salı, Perşembe ve Pazar günleri çekilmektedir. Umarım bu çekilişte istediğiniz numaralar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.